Senin iş yerin buraya yakın, yangında bir kundaklama...
Abi ben zaten orada çardakta çalışıyordum.
Evet.
Çardakta çalışıyordum, oralara temizlik yapıyordum. Benim orada çardağım var. Yukarıdan kokteyl gibi bir şey attı. 22 mi 23 yaşlarında bir bıyıksız polis arkadaşlara durumu izah ettim. Bunlara yakmak lazım. Cezaevine atmak lazım. Bir polis arkadaşlara durumu izah ettim. Anında da bildirdim. Ben buradayım abi.
İsim neydi efendim?
Bahattin Özden.
Son durum Orman Bölge Müdürlüğümüzden aldığımız bilgi, o yangın alanının etrafını çevirmiş durumda arkadaşlar. Yukarıdan helikopterle, aşağıdan da arazözlerimizle müdahale etmekte. Hem itfaiye ekiplerimiz hem orman işletmenin itfaiye ekipleri müdahale etmekteler. Yani büyük ölçüde inşallah etrafı sarılmış durumda. Bir saat içerisinde kontrol altına almayı düşünüyor arkadaşlarımız. Sıkıntılı bir gün yaşıyoruz. Evet, burada sabotaj ihtimalinin olduğunu yine düşünüyoruz. Çünkü görgü tanığı arkadaşlarımız var. Onların verdiği bilgilere göre bilinçli olarak çıkarılmış bir yangın olarak görünmekte. Ama emniyet kuvvetlerimiz de olayla ilgili araştırmalarına devam ediyor. Yani bir kısmı, bir bölümü Molisali mahallemizin üst kısımlarına doğru yerleşim alanlarına yakın. Ama şu anda yerleşim alanlarını tehdit eden bir durum yok.
Sağ olun başkanım.